Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. E, A Y T matematik denemeleri ikinci bölüm videosunda beraberiz. Bu bölümde arkadaşlar yine konu denemeleri çözeceğiz, konu denemesi çözeceğiz. İki tane polinom sorusu, iki tane fonksiyon sorusu, iki tane de eşitsizlikler ile ilgili soru çözeceğiz arkadaşlar. Soruları üç, dört, beş yayınlarından seçtim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Px polinomu verilmiş arkadaşlar. Diyor ki bu Px polinomu x eksi dört ile tam bölünebildiğine göre M ile N arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar polinomlarda kalan bulma nasıl yapılıyordu? İşte bölünen Px burada, e, bölen de x eksi dört. Kalan ne diyor? Tam bölünüyor diyor, sıfır diyor. Peki kalanı nasıl buluyoruz biz bölme yapmadan? Böleni sıfırlayan sayıyı buluyoruz. Yani böleni sıfıra eşitliyoruz. Böleni sıfır yapan sayımız kaç? dört. Bunu alıp arkadaşlar bölünen de x yerine yazdığımızda kalanı buluyorduk. Yani burada P dört kalandır. Kalan da sıfır olduğu için P dört sıfır olarak bize soruda verilmiş arkadaşlar. Şimdi polinomda ben x gördüğüm yerlere dört yazıp ifadeyi sıfıra eşitleyeceğim. X yerine dört yazdığımızda buradan ne geldi? iki geldi. iki üssü n artı üç eksi. Burada x yerine dört yazdığımızda yine iki geldi. iki üssü n artı iki eksi iki üssü m artı bir eşittir ne gelecek? sıfır olacak. Burada arkadaşlar iki üssü m artı biri eşitliğin sağ tarafına gönderelim. Ee, ne, ne kaldı sol tarafta? iki üssü n artı üç eksi iki üssü n artı iki kaldı. Burayı da arkadaşlar iki üssü n artı üçü şöyle yazabilirim. iki üssü n artı iki çarpı iki üssü bir eksi iki üssü n artı iki şeklinde ifade edebilirim. Burayı iki üssü n artı iki parantezine alırsak iki üssü n artı iki parantezinde ne gelecek? iki eksi bir gelecek, eşittir iki üssü m artı bir. Burası zaten arkadaşlar bir yaptığı için buranın bir önemi kalmadı. Yani iki üssü n artı iki eşittir iki üssü m artı bir olacak. Üslü ifadelerde tabanlar aynıysa üsler nedir arkadaşlar? Eşitliklerde üsler birbirine eşittir. Yani n artı iki m artı bire eşit olmalıdır. Zaten bize m ile n arasındaki bağıntıyı sorduğu için arkadaşlar n'yi m'nin yanına atalım. biri de sola gönderdiğimizde m eksi n bir gelecektir. Yani cevabımız C seçeneğinde bulunmuş olacak. Hemen ikinci polinom sorumuza geçiyorum. Px x kare artı bir artı x kare artı iki artı nokta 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 x kare artı on bir şeklinde verilmiş. Qx'te x, x artı bir, x artı iki, X artı sekize kadar olan terimlerin toplamı olarak verilmiş. Buna göre Px polinomunun Qx polinomuna bölümünden kalan kaçtır diyor. Yani Px'in Qx'e bölümünden kalan sorulmuş arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Kalan bulurken Qx'i sıfıra eşitliyoruz. Yani böleni sıfıra eşitliyoruz. Bunu sıfır yapan değeri bölünende x yerine yazdığımızda arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Kalanı bulmuş oluyoruz. O zaman önce ben Qx'i sıfır yapan değeri bulmam lazım. Şimdi Qx polinomuna baktığımızda x, x artı bir, x artı iki, x artı sekize kadar olan terimler var. Kaç tane x'imiz var arkadaşlar bunları topladığımızda bizim? dokuz tane x'imiz var burada. Toplamı ne yapar? dokuz x yapar. Artı birden sekize kadar olan sayıların toplamı gelecek. birden sekize kadar olan sayıların toplamı nasıl bulunur? N çarpı n artı bir bölü ikiden sekiz çarpı dokuz bölü iki yani otuz altı gelecek. Qx polinomumuz bizim dokuz x artı otuz altıya eşittir arkadaşlar. Peki bunu sıfır yapan değeri arıyorum ben kalanı bulurken. X'imiz ne olur? Eksi dört olur. Yani böleni sıfır yapan değer eksi dört. Bu eksi dördü alıp arkadaşlar ben Px polinomunda x yerine yazdığımda, yani x yerine eksi dört yazdığımda Px'te neyi bulmuş olacağım? Kalanı bulmuş olacağım. Yani kalan değerimiz, kalanı veren ifade p eksi dört olacak. Şimdi ben Px polinomunda x gördüğüm yerlere eksi dördü yazacağım arkadaşlar. Bakın yazalım. Ee, eksi dördün karesi on altı artı bir ne geldi? on yedi artı. Eksi dördün karesi on altı artı iki on sekiz. Bakın bu şekilde devam ediyor. İşte eksi dördün karesi on altı artı üç on dokuz. Bu şekilde devam ediyor. En son arkadaşlar eksi dördün karesi artı on bir. Yani on altı artı bir yirmi yedi geldi. Yani on yediden yirmi yediye kadar olan sayıların toplamı sorulmuş arkadaşlar bize. Bunu da şöyle yapabilirim. Son terim artı ilk terim bölü iki çarpı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı birer birer artıyorlar artı bir şeklinde yapabiliriz. yirmi yedi on yedi daha ne geldi? kırk dört bölü ikiden yirmi iki çarpı yirmi yedi eksi on yedi on artı bir on bir, yirmi iki ile on birin çarpımı da iki yüz kırk iki gelecek. Yani cevabımız E seçeneğinde bulunmuş olacak. Şimdi arkadaşlar iki tane hemen fonksiyon sorusu çözeceğiz. Denemeye devam ediyoruz. Gelsin bakalım fonksiyon sorusu. Fx artı bir sabit olmayan çift fonksiyon, gx küp tek fonksiyon olmak üzere. Bu öncüllerden, bu bilgilerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Tabii kesinlikle diyor, buna lütfen dikkat edelim sorularda. Fx artı bir sabit olmayan çift fonksiyon. O zaman ben fx artı bir fonksiyonunu x kare olarak düşünsem olur değil mi? X kare bir çift fonksiyondur. Çift fonksiyon neydi arkadaşlar? Polinom tarzı fonksiyonlarda x'lerin üstleri çift sayıysa biz buna çift fonksiyon diyorduk. Veya çift fonksiyonun teknik tanımı nedir? İşte f eksi x Fx'e eşit oluyorsa biz bunu arkadaşlar ne diyorduk? Çift fonksiyon diyorduk. Yani eksi yutan fonksiyonlara biz çift fonksiyon diyoruz. Tek fonksiyon tanımını da hatırlayalım. F eksi x eksi fx oluyorsa, yani eksiyi dışarı atan bir fonksiyonsa fonksiyon, buna da tek fonksiyon diyorduk. Tek fonksiyonlarda da x'lerin üstleri arkadaşlar tek sayı olacak polinom tarzı fonksiyonlarda. Şimdi ben fx artı biri x kare olarak alabilirim çift fonksiyon dediği için. Gx küp fonksiyonu da tek fonksiyonmuş. O zaman gx küp fonksiyonunu da x olarak alabiliriz basit olarak. Şimdi maddeleri inceleyelim arkadaşlar. Fx çift fonksiyondur diyor birinci ifadede. Şimdi birinci ifade doğru mu yanlış mı bakalım. Şimdi ben fx artı biri biliyorum. Buradan ben x'e dönüştürmem için burayı x gördüğüm yerlere ne yazmam lazım? X eksi bir yazmam lazım. Şimdi bakın x eksi bir artı bir eşittir x eksi birin karesi gelecek. Buradan fx fonksiyonu x eksi birin karesidir. Parantez kareyi açtığımızda da x kare eksi iki x artı bir geldi. Şimdi burada ben üstlere baktığımda bakın üst çift sayı, x üssü bir tek sayı. E hem çift hem tek varsa fonksiyon içerisinde bu fonksiyon ne tek ne çift fonksiyondur. Yani fx çift fonksiyondur ifadesi kesinlikle doğru bir ifade değildir arkadaşlar. Peki ikinciye bakalım. İkincide diyor ki gx fonksiyonu polinom özelliği taşımayabilir. Bakalım. Şimdi gx küp x'e eşit olduğuna göre ben bu parantez içini x'e nasıl dönüştürürüm? X gördüğüm yere küp kök x yazarsam arkadaşlar parantez içini ben x'e dönüştürmüş olurum. Bakın tekrar söylüyorum. Gx küpü gx'e dönüştürebilmek için x gördüğüm yere küp kök x yazmalıyım ki küpünü aldığımda bakın küpler sadeleşecek ve gx fonksiyonuna ulaşayım. Gx fonksiyonu küp kök x çıktı. İkinci ifadenin ne diyordu bize? Gx fonksiyonu polinom özelliği taşımayabilir. Evet taşımıyor bakın. Dolayısıyla bu ifade kesinlikle doğrudur. Bakın taşımayabilir diyor arkadaşlar. Şimdi taşır deseydi e, bütün fonksiyonları deneyip, bütün tek fonksiyonları deneyip gx küp e, tek fonksiyon meselesini deneyip hepsini ispatlamam lazımdı. Ama taşımayabilir diyor. Evet bir tane taşımayan bulduğumuza göre bu kesinlikle doğrudur diyebiliriz. Üçüncüye geldik. Fx küp artı bir tek fonksiyondur. Şimdi benim elimde fx artı bir var. Fx artı bire ben x kare demiştim. Burada ben x gördüğüm yere x küp yazarsam fx küp artı bir x küpün e, karesi gelecek. Ne gelecek arkadaşlar? X üssü altı gelecek. E, x üssü altı tek fonksiyon mudur? Tabii ki değildir. Dolayısıyla bu kesinlikle doğru bir ifade değildir. O zaman cevabımız yalnız iki B seçeneğinde bulunmuş olur. Hemen ikinci fonksiyon sorumuza geçelim.
Gerçel sayılardan gerçel sayıların bir A alt kümesine tanımlı fx fonksiyonu örten olduğuna göre A kümesi aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş arkadaşlar. Şimdi örten ne demek? E, değer kümesindeki tüm sayıları örtmesi lazım. Yani tanım kümesine karşılık fonksiyonun değer kümesini tamamen örtmesi lazım. Yani değer kümesinde açıkta eleman kalmaması lazım arkadaşlar. Şimdi burada kritik noktamız bakın bir. Şimdi x'ler birden küçük veya eşitse e, bizim değerlerimiz nerede? X kare eksi iki x'te. O zaman bizim x'ler birden küçük veya eşit olduğuna göre olduğunda x kare eksi iki x değerlerimiz hangi aralıkta bulunmalı onu bulmamız lazım arkadaşlar. Yani değer kümesini önce bulalım fonksiyonunu, ondan sonra örten olması meselesini inceleyelim. Şimdi ben x küçük eşit bir iken x kare eksi iki x hangi aralıktadır onu bulmam lazım. Şöyle yaparız arkadaşlar. X kare eksi iki x'i tam kare açılımdan düşünerek x kare eksi iki x artı bir eksi bir şeklinde ifade edebiliriz. Yani şurayı tam kare açılıma benzettim. X artı birin karesi eksi birdir arkadaşlar. X kare eksi iki x, pardon şurayı düzelteyim. X eksi birin karesi eksi birdir değil mi arkadaşlar? X eksi birin karesi eksi birdir. Çünkü x kare eksi iki x artı bir x eksi birin karesinin açılımı. Şimdi ben x küçük eşittir biri şuna getirmeye çalışacağım. X eksi birin karesi eksi bire. Şimdi x küçük eşittir bir. Her iki taraftan bir çıkarttığımızda x eksi bir küçük eşit sıfır olur. Peki x eksi birin karesi ne olacaktır arkadaşlar? X eksi birin karesi sıfırdan büyük sayılar olacaktır, öyle değil mi? X eksi bir sıfırdan küçük veya eşitse x eksi birin karesi sıfırdan büyük veya eşit olan sayılar olacaktır. X eksi birin karesi eksi bir dediğine göre her iki tarafa eksi bir eklediğimizde x eksi birin karesi eksi bir, eksi birden büyük veya eşit sayılar olacaktır. Peki bunu bulduk. Şimdi ikinci parçaya gelelim. X büyüktür bir ise eksi bir eksi x acaba bunun değerleri nerededir? Ona bakalım. Hemen x büyüktür biri buna benzetmeye çalışalım. Her iki tarafa eksi ile çarptığımızda bu yön değiştirecektir arkadaşlar. Ve her iki tarafa eksi bir eklediğimizde eksi bir eksi x eksi ikiden küçük sayılar olmalıdır deriz. Şimdi ben fonksiyonun değer kümesini buldum. Bu değer kümesini sayı, sayı doğrusuna gösterelim. Eksi birden büyük veya eşit olan sayılar ve eksi ikiden küçük olan sayılar arkadaşlar. Bakın sayı doğrusunda bu belirttiğim aralıklar arkadaşlar bu fonksiyon neydir? Değer kümesidir. Şimdi soru neydi? A kümesi hangisi olursa bu fonksiyon örten olmaz veya örten olduğuna göre A kümesi hangisi olamaz. Şimdi arkadaşlar bu taradığım kısımların içerisinde olursa A kümesi bu fonksiyon örten olur.
Yani eksi bir sıfır aralığını alsak. Eksi bir sıfır aralığı şuradadır arkadaşlar. Şunun içindedir. O zaman A kümesi bu olursa fonksiyon örten olur. bir iki aralığını alsak bu fonksiyon örten olur. Mesela bir iki aralığı bunun içerisinde. Eksi üç eksi iki aralığını alsak buradadır, bu fonksiyon örten olur. sıfır bir aralığını al-, alsak bu fonksiyon örten olur. Fakat eksi iki eksi bir aralığı olarak A kümesini düşünürsek arkadaşlar, eksi iki eksi bir arası bakın buradadır. E değer kümesinin burada hiçbir sayısı olmadığına göre bunu A kümesi olarak alırsak bu fonksiyon örten olamaz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğinde bulunmuş olur. Şimdi arkadaşlar eşitsizliklerle ilgili ilk sorumuza geçiyoruz. Hemen gelsin eşitsizlik soruları. Mx kare artı iki mx artı m eksi beş eşittir sıfır denkleminin iki farklı negatif gerçel kök olduğuna göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır denilmiş arkadaşlar. Şimdi bu denklem ikinci dereceden bir denklem olduğuna göre bunun köklerine biz x bir ve x iki diyelim. Diyor ki iki farklı negatif kökü vardır. Yani x bir ve x ikinin negatif olduğunu söylüyor arkadaşlar. Peki iki negatif sayının toplamı negatif midir? Evet. O zaman bu denklemin x bir artı x ikisi negatiftir. Yani bu denklemin arkadaşlar kökler toplamının negatif olduğunu söyleyebiliriz. Peki x bir ve x iki negatif sayılar olduğuna göre çarpımları nedir arkadaşlar? İki negatif sayının çarpımı pozitiftir. Yani bu denklemin kökler çarpımının pozitif olduğunu söyleriz. İki farklı kök dediği için iki farklı kök olması için ne olması lazım? Diskriminantın yani delta'nın sıfırdan büyük olması lazım. Delta büyüktür sıfır olacak deriz. Yani bu sorudaki ifadenin sağlanabilmesi için arkadaşlar bu üç eşitsizliğin, yani bu eşitsizlik sisteminin sağlanacağı e, aralığı bulmam lazım benim. Peki şimdi başlayalım. Kökler toplamı arkadaşlar ikinci dereceden denklemin kökler toplamı nasıl bulunur? Eksi b bölü a'la bulunur. B iki m, a'da m olduğuna göre eksi iki m bölü m'den m'ler sadeleşir. Ne gelir buradan? Eksi iki gelir. Eksi iki zaten negatif bir sayı değil mi? Evet. O zaman kökler toplamı dediğimiz şey zaten sağlanmış arkadaşlar. Bununla ilgili benim araştırma yapmama gerek yok. Peki geçelim kökler çarpımına. Kökler çarpımı neydi? C bölü A'dı. C burada m eksi beş, A'da m olduğuna göre m eksi beş bölü m ifadesinin sıfırdan büyük olmasını istiyorum ben. Çünkü kökler çarpımı sıfırdan büyük olacak dedik. Şimdi karşımıza ne geldi? Bölüm durumunda bir eşitsizlik geldi. Bunu tablo yaparak incelemem lazım. Köklerimiz neler arkadaşlar? Payın kökü beş, paydanın kökü sıfır. E, paydanın kökü sıfır, şu şekilde yazalım. Payın kökü de beş. M'in işareti burada artı, burada artı, en sağdan artı ile başlıyorum. Artı, eksi, artı geldi.
Ben neyi arıyorum? Sıfırdan büyük olan kısımları arıyorum. Bu da tamam. Bunu da cebe attık. Devam edelim. Diskriminant sıfırdan büyük olacak dedik. Diskriminant nasıl bulunur? Delta b kare eksi dört A C ile bulunur. B burada iki m olduğuna göre iki m'in karesi dört m kare eksi dört çarpı m çarpı m eksi beş ne olacak dedik? Sıfırdan büyük olacak dedik. Buradan arkadaşlar eksi dört m'i paranteze dağıttığımızda dört m kare eksi dört m kare artı yirmi m büyüktür sıfır. dört m kareler birbirini götürdü. yirmi m büyük sıfır olacaksa m ne olmalıdır? Pozitif olmalıdır şeklinde bir ifade de buradan bulduk. Şimdi elimizde bu aralık var. Bir de m büyüktür sıfır aralığı var. Şimdi ikisini bir düşündüğümüzde m'ler sıfırdan büyük olacak ve bir de ikinci kısımda bulduğumuz aralık var. O zaman m değerlerinin biz beşten sonsuza olması gerektiğini söylemez miyiz? Söyleriz. Peki bize neyi soruyor soruda? M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri. Bu aralıkta arkadaşlar m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri altıdır. Cevabı D seçeneğinde bulmuş oluruz. Evet, hemen gelsin bakalım eşitsizlikler. İkinci sorumuz. Şekildeki grafiğe göre mutlak fx çarpı x artı dört bölü gx büyük eşit sıfır eşitsizliğini sağlayan tam sayı değerleri toplamı kaçtır denilmiş arkadaşlar. Evet, şimdi eşitsizliğimize bakalım. Burada mutlak fx var arkadaşlar. Mutlak fx daima pozitiftir değil mi? Yani mutlak değerin sonucu daima pozitiftir ya da sıfır olabilir. Ama işareti daima pozitiftir. Yani e, şimdi bu ifadede baktığımızda bu ifadenin daima pozitif olması için o zaman benim neyi incelemem lazım? Fx'in mutlak değeri pozitif olduğunu kabul ettiğimizde şuranın arkadaşlar x artı dört bölü gx'in ne olması gerekir? Pozitif olması gerekir. Yani sıfır olma durumunu şimdilik dikkate almıyorum. Bir pozitif olma durumunu önce bir işin içinden çıkaralım arkadaşlar. O zaman mutlak değer fx daima pozitif olduğunda x artı dört bölü gx'in de pozitif olması gerekir ki bu işlemin sonucu pozitif olsun. O zaman x artı dört bölü gx'in pozitif olması gerekir diyelim. Şimdi sıfır olma durumuna gelince mutlak fx sıfır olduğunda da bu eşitlik sağlanır. Doğru mu? Bu eşitsizlik sağlanır. O zaman mutlak değer fx'in sıfır olma durumu da bu eşitsizliği sağlar. Aynı zamanda x artı dört bölü gx'in sıfır olma durumu da bu eşitsizliği sağlar. O zaman buraya x artı dört bölü gx eşitsizliğine sıfırdan büyük eşit demem gerekir. Şimdi şöyle sırayla gidelim. Önce şunu bir aradan çıkaralım arkadaşlar. Mutlak değer fx ne zaman sıfır olur? Şimdi fx'in grafiği kırmızı olan fx ne zaman sıfır olursa mutlak değer fx o zaman sıfır olur arkadaşlar. Baktığımızda eksi beş, bir ve dört de bu sıfır oluyor. Yani x eksi beş, x bir ve x dört olduğunda bu ifade sıfır oluyor. Şimdi gelelim şuna.
Bu bölüm durumunda bir eşitsizliktir arkadaşlar. Peki kökler nelerdir? Buradan bakın payın kökü eksi dört geliyor. Gx'in köklerinde de gx'in x'i kestiği noktalar eksi dört, eksi üç ve beş olduğuna göre eksi dört, eksi üç ve beş geliyor. O zaman bu bölüm durumundaki ifadede eksi dört arkadaşlar ne oluyor? Çift katlı kök oluyor. İki tane çıktı çünkü. Şimdi eksi dört hem paydanın kökü hem çift katlı kök. Eksi üç paydanın kökü arkadaşlar ve e, beş de yine paydanın kökü. Şimdi peki en sağdan neyle başlayacağız? beşin sağında gx'in işareti eksi olduğuna göre en sağdan eksiyle başlayacağız. X artı dördümüzün çünkü işareti artı, artı bölü eksiden eksiyle başlayacağız. Eksi artı eksi çift katlı köke gelince yine eksi olacak. Şimdi ben bunun sıfırdan büyük olduğu kısmı arıyorum. Sıfıra eşit diyor fakat bu köklerin hepsi paydanın kökü olduğu için dolayısıyla hiçbiri dahil olmayacak. Yani benim burada bulduğum aralık eksi üç beş aralığı arkadaşlar. Peki şurada ne demiştik x değerlerine? bir, dört, eksi beş. bir ve dört bu aralığın içerisinde var. Sadece eksi beş yok. O zaman birleşim ne demem lazım? Eksi beş demem lazım. Yani bize bu eşitsizliğin çözüm kümesini sorsaydı cevabımız bu olacaktı. Fakat bize ne soruyor? Bu eşitsizliği sağlayan tam sayı değerleri toplamı. Peki bu aralıktaki tam sayılar eksi beşi unutmayalım. Eksi beş artı eksi iki artı eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört gelecek arkadaşlar. Bunları topladığımızda bir, iki, eksi bir, eksi iki birbirini götürdü. Eksi beş, üç ve dördü topladığımızda ne gelecek cevabımız? iki gelecek. Yani cevabımız B seçeneğinde bulunmuş olacak. Evet, A Y T matematik konu denemeleri ikinci bölümü burada tamamladık arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.